Merhaba. Bugün yine bir retro içerikle karşı karşıyayız. Ama bu sefer gameplay yok. Oyun müziklerini herkes çok seviyor, evet. Ama bazı oyun müzikleri normal müziklerden, yani bildiğimiz müziklerden aparma ya da ee, ne derler, esinlenme. <laughs> Bunları sıra sıra çalacağız. Önce oyun müzikleri, ondan sonra orijinallerini çalacağım. Bakalım aradaki farkla biz de bir şey yaparız, konuşuruz, bir tartışırız bakalım.
Hı hı.
Hazır mısın Caner abi? Bu arada evet, seni şey yapmadım.
Hazırım.
Caner Cem Yaman yanımızda, evet.
Ya kırk beş saniyedir insanlar diyor ki kim bu gerizekalı yanında duruyor garip garip surat yapıyor falan diye.
<laughs> O kadar artık kanıksamışım ki.
Kimim ben ya?
<laughs> Caner Cem Yaman bu arada e, YouTube kanalı açtı. Twitch'te yayınları devam ediyor. Aynı zamanda YouTube'da da yayın yapıyor. O yüzden bu linkten ya da hayır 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 şurada çıkan e, karttan, belki de burada.
Belki, belki de şurada.
<laughs> Evet, evet belki de buradaki karttan e, kanalına ulaşabilirsiniz.
Belki de orada. Kim bilir? Ben niye kulaklık takıyorum?
Çünkü müzikleri sana dinleteceğim. Sen de ha falan diyeceksin. Orada bir geyik çıkacak.
Tamamdır. Benzetemezsem ee diyebilir miyim?
Tabii ki diyebilirsin. Çünkü bunlar tamamen benim kendi kişisel şeyim.
Teorim mi?
Evet, teorim.
Oo güzel.
Ya, o yüzden yani benzetemeyebilirsin bu arada. Ama bazıları hakikaten aparma yani.
Tamamdır. Bilmem. Ona ben karar veririm bebek.
Ona sen karar verirsin. Bak mesela bu benim ilk e, teorim.
Hı hı.
Bunu daha önce şey herhangi bir YouTube kanalında yok.
Hı hı.
Önce sana bunu açıyorum. Şimdi o
Tam tanıdım bu sesi. Aynen.
orayı aldın ya. Şimdi bak bakalım.
Ee, bu ama yetmez ki. Yeterli bir done değil ki.
Yeterli bir döne değil mi diyorsun?
Yani sadece bu kadarını aldıysa bu şeye girmiyor.
Hı hı.
Ama şey yaptıysa atıyorum bütün melodi boyunca devam ederse o zaman e, şey yani teliflik araklanmış diyebiliyoruz.
Hı hı.
Çünkü üç saniye iki saniye pek şey dahil olmuyor ya.
Evet.
Buna ya belki de o notayı oradan aldı ama yani belki o riff dediğimiz o gitardaki o bölümü belki oradan aldı.
Hı hı.
Ee, ama şey hani bu onu bir şey aparmış yapmıyor bence.
Hı. Pekala. O zaman bir diğer oyuna geçelim.
Hı hı.
Bu arada bilebilirsin bunu. Tahmin etmeni isteyeceğim.
Çok tanıdık geldi.
Evet. Şimdi girecek.
O mu?
Güzel.
Evet.
Tanıdık geldi.
Tanıdık geldi değil mi?
Hı hı.
Nasıl?
Aa, burada çarşı karışır.
<laughs>
Orada çarşı karışır.
Bu yani bayağı bir uzunlukta.
Hı hı.
Yani
Bu telifi atmalık, telif atmaya yetecek kadar var bu yani hakikaten.
evet. Ee, bin dokuz yüz seksen ikide yapılıyor ki Judas Priest'in şarkısı da ondan, e, işte, e, o oyundan iki üç sene önce çıkmış şarkı. Yani önce Judas Priest çıkıyor, sonra oyun çıkıyor.
Hmm. Oyun esinlenmiş o zaman gerçekten.
Evet, evet.
Hissettiriyor yani. Ama sekiz bit şarkıların şöyle bir özelliği var ya. Genelde birkaç tekrar olur sonra melodi hep sabit gider şey yapar ya.
Loop, loop'u alıyor, evet, aynen.
Loop'u alıyor falan. Oradan kurtarmışlar. Ama baya baya esinlenme. Trafik dedikleri bir şey var. Melodileri, inişleri, çıkışları, şeyleri falan filan.
Hı hı.
Bu sadece tabii trafik aynı olunca aynı şarkı kapsamına girmiyor ama bu baya baya o ne kardeş yarısını bana ver gibi bir şey bu yani.
<laughs> Bunun hiç orijinalini açmayacağım sana.
Hı hı.
Bu Ninja Gaiden'ın I Am Man isimli bir şarkısı.
Hı hı.
Ee, hiç orijinaline gerek yok çünkü bilirsin yani. Hatta pardon.
Oha lan.
<laughs> Evet.
Iron Man lan bu. Dararararara darata, dan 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 dan. Ağır çakma ya. Bir şey soracağım.
Ee, da
Ee, şey bunlar e, çalmış değil mi?
Tabii tabii tabii. Black Sabbath'ın ya orijinal tabii.
Ha tamam. Black Sabbath orijinal.
Ee, ay, firma, Tecmo firması W C W, bu Amerikan güreşçileri ringe giriyorlar ya, bu belirli müzikler var.
Hı hı. Hı hı. Aynen.
İşte Black Sabbath'ı çalan bir güreşçi, şimdi ismini bilmiyorum.
Tabii.
Iron Man müziğiyle giriyormuş. Ve sonra bunun telifini alıyorlar Tecmo ve bunu kullanıyor güreş oyununda.
Hı hı.
Ama müzik kalıyor adamlarda.
Hı hı.
O müziği de Ninja Gaiden'a ekliyorlar, yapıştırıyorlar.
Oha ya.
<laughs> Bir baksana, I am Iron Man, I am Man şarkı.
<laughs> I am man.
<laughs>
Hani çabalamamışlar bile direkt yani. Çabalamamışlar bile ya.
Önce bunu bir dinleteyim.
Ya bunu biliyorum biliyorum.
Pantera. Hatta şarkının şu kısmını da dinleteceğim sana. Burayı da dinleyelim. Okey. Bu bayağı aranmış şarkı.
Ayıptır ya. Ayıptır ya. Ben de diyorum ben bu Doom oyunu niye bu kadar seviyorum ya.
Şimdi John Carmack'la Romero oturup Doom, Doom'u kodlarlarken bunlar hep thrash metal dinliyorlarmış.
Hı hı. Thrash değil. Thrash.
Thrash, <laughs> thrash, thrash metal.
Thrash metal. Yalandan metal dinleyip geçiyoruz.
Thrash'tan metal dinliyorlarmış.
He.
Sonra bu çok beğeniyorlar. En sevdikleri işte Alice in Chains, Metallica, Pantera, Judas Priest.
Hı hı. Zaten daha iyileri yok yani ortada.
<laughs> Aynen. Bu, bu şeyleri e, diyorlar ki işte bir kompozör buluyorlar. Bu şarkılara benzer şarkılar yap bize. E çünkü onu kodlarken kafalarında o müzikler var çünkü.
Yani hiç de yani zorlamamış yani.
<laughs> Doom'un diğer müziklerine bakarsan diğerleri de böyle e, o zamanın gruplarının müzikleri çalıyor.
Vay be.
Şimdi Guilty Gear dövüş oyunu. O dövüş oyunundan e, bir müzik çalacağım sana.
Hı hı.
Bu da Guilty Gear X iki, bütün şarkıları güzel bu arada.
Hoş, hoşmuş ritimleri.
Şimdi evet. Şimdi bunu açıyorum.
Direkt ya.
Ya şarkı şimdi e, Guilty Gear X iki yani normal anime karakterlerinin dövüştüğü bir oyun ya.
Şarkı da güzel bu arada. Hı hı.
Hani Napalm Death yani en sert grubundan bir müzik alıp da şeye koymak, Japonların kafasını anlamıyorum ben ya. Gerçekten garip insanlar.
Bilmiyorum ama ben şarkıyı beğendim. Şarkı çok iyi.
<laughs> Ama şimdi hani oyuna baktığın zaman müzik çok sert kalıyor.
Şarkı çok iyi.
Fazla sert kalıyor yani.
Ya ama mesela e, bazen bazı şeyler olabilir. Mesela atıyorum e, Statics grubunu biliyorsun.
Evet.
Vefat etti vokalisti.
Aynen.
Allah rahmet eylesin. Çok da Müslüman değil ama neyse. Onun bir şarkısını çalacaksın.
Hı hı.
Arabada. Abi o arabayla kaza yaparsın derdin değil mi? Ama mesela Only şarkısı e, G T A'nın şey e, G T A demiş şey Underground'ın en iyilerinden biri.
Evet, aynen. En iyi şarkılardan bir tanesi. Evet.
En çok tutulan şarkılarından biri ve gerçekten arabada hem yarışıyorsun hem de dinleyip çıldırmıyorsun Metallica'nın Fuel'ü gibi. Hani onda mesela artık son vitese takıp ölmek istiyorsun falan böyle.
Underground ikinin o soundtrackleri çok iyiydi ama. Gerçekten bayağı başarılıydı.
Evet mesela böyle sürprizler olabiliyor oyunda şeyde beklemediğin gruplardan.
Şimdi Ken, Street Fighter'daki Ken'in müziğini biliriz.
Benim adamım zaten.
Biliyoruz yani.
Bilmeyenler için evlendiriyorsun finalde falan.
<laughs> Evet.
Az nikahına gitmedik, şahit olmadık.
Tom Cruise'un Top Gun'ı biliyorsun.
Bu arada tanıdım. Zaten o muhabbeti var zaten. Bu bilindik bir şey.
<laughs> Evet, işte açıyorum onu da.
Lanet olsun Maverick. Canın cehenneme albay.
<laughs>
Ben uçmak için doğmuştum. Adam yüzbaşı albaya canın cehenneme diye hareket çekiyor falan böyle ya. Gözü, güneş gözü takıp gidiyor. Şey, Tom Cruise kaç yaşında? Burada esas sorulması gereken soru şu bence.
Esas sorulması gereken soru o, aynen harbiden. Şimdi şöyle bir şey var. Ee, buradaki hemen hemen hepsi müzikler önce çıkıyor, sonra oyun müzikleri sonradan aparıyor.
Hmm.
Ama bir tane bulduğum müzik var. Bu oyun bin dokuz yüz seksen ikide çıkıyor. Sonradan çalacağım müzik iki bin on iki iki bin on üç.
Aa.
O çok ilginç. İşte ona, ona geleceğiz. En son, en son ona geleceğiz. Şimdi Ken'e ne diyorsun?
Hı?
Ken'e ne diyorsun? Bildiğin
Yani e, hakikaten şey, ben gerçekten şu an Tom Cruise'un yaşını <laughs> düşünüyorum şu an.
<laughs>
Abi Ken'den daha yaşlı lan bu adam.
Evet.
Ya Street Fighter'dan daha yaşlı bu adam ya.
Yetiştirdi.
Ne oldu? Bu adam altmış yaşında film çekiyor.
Tom Cruise Top Gun çekerken kaç yaşındaydı?
yirmi küsur olması lazım.
O zaman yirmi küsur olsa yine bayağı yaşı var ya.
Bu adam yeni film çekti. Uçağı...
Evet, Top Gun iki.
Hayır, Top Gun yenisi çıktı. Bundan önce de Görevimiz Tehlike falan vardı yani.
Ha ha evet evet. Bayağı değil mi? Şey mi bu? Reptilian falan mı? <laughs>
O da başka bir videonun konusu. <laughs>
Asıl işte son bombam bu.
Hadi bakalım.
Bunu açıyorum. Önce oyunun müziğini dinletiyorum sana iyice.
Hı hı.
İkinci loop'u dinletiyorum.
Tamam.
Tamam.
Hadi canım.
Evet, bu çok ilginç işte. Ki adamlar da Stoner Rock grubu.
Hadi canım.
Yani Atari oyunuyla falan ne alakaları var? Belki vardır, belki esinlenilmiştir. Ama zannetmiyorum çünkü Tiger Heli hiç bilin, bilinecek bir oyun değil. Yani çünkü çok kötü bir, aşırı kötü bir oyun.
Çocukken duymuştur bir yerde belki gitarist bu soloyu yapan adam.
Yani aynen olabilir. Olabilir.
Ama bu burada direkt şey var ya. Yani şu an sen gidip bunu söylesen e, Tiger Ellis sana komisyonunu verip iyi yaptın kardeşlik bir telif davası çakalım diyebilir.
<laughs> Evet, çok ciddi çakar bu arada. Evet, buradan bu Mutoid Man, buradan sana sesleniyorum.
Videonun bu bölümünü kessek mi ne yapsak acaba?
Bak bütün kozların elimde. <laughs> Tek bir davaya bakar yani.
Ayağına denk al.
Buradan hemen bize iki bin abone yolluyorsun. Gerçi müzik gruplarının abone sayıları da çok <laughs> tıraş oluyor ama.
Hay bir de, de o kadar ruhumuz fakir ki iki bin abone istiyoruz yani. O da çok zor duruma düşmesin.
Evet. Bugünkü içeriğimiz bu kadardı. Topladığımız müzikler bunlardı. Bu tarz içerikleri beğendiyseniz, devamını istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Caner abiyi ve beni YouTube'da takip edin. Abone olmayı unutmayın.
Şurada.
Hı hı.
Benim kanal burada. Caner abinin kanalı. Abone oluyorsunuz. Hadi görüşmek üzere.
Burada da siz.
Burada da aynen.
Siz de buradasınız.
<laughs>